Onlara secde edin denildi. Ama onlar kelimeyi değiştirdiler ve sonra nimet bile hoşlarına gitmedi. Bakara suresi 59, 60 ve 61. ayetler. 59. Ama zalimler kendilerine söylenen sözü başka bir sözle değiştirdiler. Bunun üzerine yaptıkları bu isyan yüzünden gökten üzerlerine azap indirdik. 60. Musa kavmi için su istemişti. Biz de ona asanı taşa vur dedik. Taştan 12 pınar fışkırdı. Her kabile içeceği yeri bildi. Allah'ın rızkından yiyin, için. Ama yeryüzünde bozgunculuk yapmayın dedik. 61. Sonra, ey Musa, tek çeşit yemeğe katlanamayız. Rabbine dua et de bizim için yerin bitirdiklerinden sebze, salatalık, sarımsak, mercimek ve soğan çıkarsın dediler. Musa, siz daha hayırlı olanı, daha değersiz olanla mı değiştirmek istiyorsunuz dedi. Sonunda zillet ve yoksulluk onlara damgalandı ve Allah'ın gazabına uğradılar. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyor ve peygamberleri haksız yere öldürüyorlardı. Bu, onların isyanı ve ölçüyü aşmalarındandı. Bu ayetler, nimeti hor gören kalbin nasıl çöküşe gittiğini gösterir. Önce sözü değiştiriyorlar, sonra şehre secdeyle değil, alayla giriyorlar ve sonunda Allah'ın indirdiği rızkı beğenmeyip daha dünyevi şeyler istiyorlar. Sonuç, zillet, yoksulluk ve gazap. Çünkü Allah'ın nimetini küçümseyen, kendi kendine bela hazırlar. Nimeti beğenmeyen, rahmeti kaçırır. Secdeyle gireceğin şehirden zilletle çıkar gidersin. Kur'an sadece cezayı anlatmaz. Neden cezaya uğrandığını da söyler. Beğen, paylaş, abone ol. Çünkü nimetle oynayan sonla karşılaşır.